Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Discord'a nasıl girebileceğinizi göstereceğim. Biliyorsunuz Discord kapandı. VPN'le girebilirsiniz buna. Hemen Google Chrome açıyoruz gençler. 1.1.1.1 VPN yazıyoruz. En üstteki siteye tıkladık. Windows'a tıkladık, açtık. Kurulumunu yapıyoruz. Ondan sonra Cloudflare Warp dediğimizde geliyor. Bu sürümü atla. Burada bulut işareti. Tıkladık. Ben bağlanmıştım zaten. Bağlanıyoruz. Discord'a girdiğimizde gençler hemen girsin, şöyle göstereceğim. Ben de şu anda güncelleme var. Bu güncelleme bitsin, geleceğim ben. Evet arkadaşlar, güncelleme bitti. Şimdi açılıyor Discord'umuz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Discord'umuz kesintisiz şekilde açıldı. Mesela sağ yazalım. Gördüğünüz gibi düşüyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.